Elindeki o sıradan okla beni öldürebileceğini mi sandın? Maalesef o güçlü silah şu anda benim elimde. Bu yüzden bana hiçbir şey yapamazsın.
Prens Duryodhana'nın ayaklarının altında Pancal Kralı'nın kellesini görmek istiyorum. Ya diz çöküp af diler ya da o kellesini koparırız. Bu bir kadın.
Dikkatli ol Karn! Neyin var senin Karn? Yoksa korkuyor musun?
Hadi savaş onunla Angaraç. Çünkü Pancal'da bütün savaşçılar yetenekleriyle bilinir ve onları savaşta kullanır. Bizim için savaşçıların erkek mi kadın mı olduğu önemli değil.
Benimle savaşmaya cesaretin yoksa hemen prensini getirip bana teslim edersin.
Hayır, ben bir kadınla savaşamam. En çok da kimi çağırdığını merak ediyorum.
Hayatım boyunca özlemini çektiğim intikamımı alabilmen için burada olmana gerçekten çok sevindim. Hatırlıyorsun öyle değil mi? Beni aşağılayıp benliğimi yok etmeye kalkmışlardı. Asla sevgi ve koca yüzü görmemiş o aşağılanmış kadın Amba'yı hatırladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.